on yedinci kez kapılarını açan Biga Fuarı'nda Nefis Köy standındayız. Sahibi Ayşe Dişli ile birlikteyiz. Kendisinden Nefis Köy ile alakalı, fuarla alakalı bilgi istiyoruz. Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, bize Nefis Köy ile alakalı, fuardaki yerinizle alakalı bilgi verir misiniz?
Tabii ki Ayşe Dişli ben. Nefis Köy'ü altı yıl önce kurdum. Kadın girişimciyim, KOSGEB destekli. A Köy'de köy ürünleri üretiyoruz. Gördüğünüz elliyi geçik çeşit ürünümüz var. Hepsi kendi üretimimiz, köy ürünü, odun ateşinde pişiyor. E, salonu açtık. Çok güzel, otantik bir e, mekan hazırlayarak kahvaltı salonu açtık. Hepsi de e, kendi ürünlerimizden oluşan bir kahvaltı menümüz var. E, fuara e, zaten her yıl katılıyoruz. Yani Biga'nın üreticisi olarak, kadın girişimcisi olarak e, tabii katılmam gerektiğini düşünüyorum ve beşinci yılımız, beş yıldır katılıyorum. E, Hem Biga'mızı tanıtma açısından hem de bizim tanınmamız açısından gerçekten çok yararlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden her yıl biraz daha kendimizi geliştirerek, standımızı geliştirerek standımızı kuruyoruz ve yerimizi alıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.